Geri al. Geri al. <laughs> Dedim böyle bir başlangıç yapalım. <laughs> Güzeldi ama kabul et.
Evet.
Aldım.
Başladık sanırım.
Başladık Muratcığım.
Alaçatı'ya geldik. Dedik ki cami gördük. Cami varsa çeşme de vardır. Biz Alaçatı'da da çeşme ritüelimizi bitirelim.
Abi rutinimizi yapalım ya. Bu bizim için önemli.
Şimdi bu da şey olsun, zirve olsun artık.
Abi şey yani. Aynen artık. Yani Alaçatı'da da içmedik demeyiz.
Alaçatı'da da şöyle ağzımızı da almamız lazım.
Abi Allah'ın zoruna gitmesin. Çok kötü suymuş.
Evet. Olsun. Ritüelimizi gerçekleştirdik.
Sevmedim abi, sevmedim. Boş ver. Ama Çeşme'de de içmedik demeyiz yani.
Yani Alaçatı'da da <laughs> yaptık ritüelimizi.
Her gittiğimiz yerde içeriz abi. O çeşmeyi bulunca yok.
Şöyle şurayı bir çekip bitirelim. Şu arka taraftaki görüntüsü çok güzel ya. Üste çıkıp şu meydana.
Şu yukarısı mı? Tamam olur. Çok güzel yapılar ya. Şuraya baksana içeriye doğru. Tarih kokuyor ya şuralar. Turistik ama yani binaların hepsi tarihi tarihi.
Bir de burası ayrıca salatalık kokuyor. Güzel, tatlı, fresh bir koku.
Aa, doğru. Hıyar kokuyordu.
Evet.
Ne oldu? Elini mi kestin Murat? <laughs> Hıyar kokusu aldım da.
Bunlar kesin hıyar kokusu. Parfümde falan kullanıyor.
Ama güzeldi. Bunu da paylaşabiliriz değil mi?
Tabii tabii.
<laughs> Şimdi bu nereden gelme biliyor musun bana? Abi lisedeyim. Salata yapıyorum. Yanımda bir abi vardı. Salata keserken ben şey dedi. Ne oldu dedi Ömer ya. Elini mi kestin dedi. Dedim ne oldu? Elimi mi kestim? Şaşırdım baktım falan yok. Ha dedi. Hıyar kokuyor da dedi. <laughs> Oradan gelen bir şey. Evet Murat, burada seninle birlikte biz yeni bir para birimi bulduk abi.
Bir keşif daha yaptık. Evet.
Alaçatı lirası.
Yani ala.
Ala. Aynen.
Bir ala 2,5 lira arkadaşlar.
2,5 lira. Yani hani dışarıda 2,5 TL'ye
Birkaç tane farklı mekanda bunu teyit ettik. Ya şurada bir tişört var mesela 500 TL. Bunu memleketimin herhangi bir yerinde 200 TL'ye alırsın.
aynı kaliteyi.
Tavuk döner var. Normalde Anadolu'da 50 liraya yiyebileceğim. Burada 125'e yiyorsun.
Sonra ne vardı? Chinese şeye gitmiştik. Çin restoranına geçmiştik.
Aynen. Aynen.
Orada da noodle fiyatları 300 ya da 400 TL civarıydı. 2,5'a bölünce normal 120-130 Anadolu'da yediğim fiyatlar.
120-130 TL yiyorsun yani. Aynen.
Yani bir hala 2,5 TL.
Aynen. Biz onu ama asıl şeyde tavuk dönerde fark ettik abi.
Tavuk döner bu işin ana referansı.
Tavuk döner dürüm aynen 120 TL olduğu için bizim orada 50 TL o civara geliyor yani.
Evet, yani Alaçatı'da hesabınızı yaparken işte bir ala 2,5 lira gibi hesaplayabilirsiniz.
Aynen. Bir ala 2,5 TL.
Şimdi Alaçatı'dayız.
Abi Alaçatı'da meşhur bu damla sakızlı dondurmasını deneyeceğiz.
Ömer Bey.
Şöyle gösterebilirsin hatta, şöyle gel. Abi. Çok iyi. Çok lezzetli.
Oo, beğendiniz mi?
Aynen. Bayağı iyi. Ha.
Şöyle mekanda gösteriyorum.
Dondum.
Süper.
Ha, bekle bekle. Abi sakızın tadını alıyorum. Böyle 10 numara bir lezzeti var. Dondurmanın kıvamı da çok iyi yalnız. Bildin. 20 TL'ye bir topu var. Çok ucuz. 10 numara el yapımı.
Afiyet olsun.
Şu amcayı bir çeksene ya. Çok tatlı.
Şimdi çok ayıp ya abi. Terbiyesiz ya. Beni de alet ediyorsun bu işlere. Ama şeker durmuş amca ya. Güzel. Yel değirmeninin altındayız.
İyi değil mi?
Ne yapıyorsunuz abi orada?
Dur abi, iş yapıyoruz ya.
Para pul işleri ya. Dünyalık işler.
Çalışıyorlar mı? O Binance görüyorum orada.
Şu hayatı görünce para kazanmamız aklımıza geliyor.
Aa, para mı kazanmamız lazım? Lazım. Bence de lazım. Abi hava çok sıcak ya.
Abi vantilatörleri kapatmışlar anasını satayım.
<laughs> Ha baksana harbiden vantilatörler kapalı. Aa, arkadaki de mi kapalı? Ha, bunları açın. Açın ceyran yapsın yani. Lütfen.
Esmiyor abi, esmiyor.
Esmiyor. <laughs> Yalnız tut bunu. Tut bir dakika, dokunma bir yerine. Sen dedin ya esmiyor kardeşim. Benimki S3, seninki S3 mi?
Ya abi. <clears throat> Evet. Bulaşık bak
Abi bir dakika şimdi Murat.
Çok az var. Genelde Migros.
Migros da olur canım.
Aha.
Şimdi biz Yalıkavak'a gidiyoruz ya kardeşim.
Köy. Evet.
Yani Emin'in sorduğu soruyu bir de ben sorayım diyorum. A101 var mı abi?
A101 emin olamadım ya. <laughs>
BİM var mı? BİM Yalıkavak.
Yani emin değilim. Migros var her yerde burada.
<laughs> Migros var abi.
Köy bakkalı gibi.
Abi şimdi köy bakkalı da mesela bizim köyde de BİM yok. Yalıkavak'ta da yok.
Burada kavakların yanında biri de yalı var işte.
Şimdi burada da bizde de kavak var.
Farkı o yani. <laughs> Burada yanında yalı var işte.
Burada da kavak. Aynı mı yani şimdi bu?
Yok işte burada yanında bir de yalı var işte. Orada bir.
Yalı bizde de yal diye şey deniyor.
<laughs>
İneklerin yediği şeye yal deniyor abi. Bizde de yalımız var, bizim ineklerin yalı.
İşte bence de gidip
Bu kadar fark bir harfinden mi?
Yani ufacık bir şeyden yani olmaz herhalde.
bir tane harften deme yani. Yazıktır, günahtır ya.
Vay arkadaş.
Bence hiç burada uğraşmayalım. Direkt oraya gidelim. Bak solda deniz.
Bizim köye mi gidelim abi?
Buranın girişi 11 bu arada.
Güzelmiş. Hangi giriş? Arkeoloji Müzesi'ne geldik Bodrum'da. Buraları gezeceğiz birazcık. Dışarıda lahitler mi var şuralarda? Aynen. Merdivenden iç tarafına çıkalım. İçeride neler varmış görelim. Uf. Kaç yıllık merdivenler bunlar ya. Baksanıza. Çok sıcak. Eski topları koymuşlar yanlara. Murat. Bodrum Kalesi şurası mı? Komple içindeyiz yani. Arkeoloji Müzesi kalenin içinde. He. Böyle bir detay varmış. Arkeoloji Müzesi'ne girdik. Meğer kale buraymış. Kaleyi yapmışlar bize. 10 numara ya. Ha, Batı surlarındayız. Yo, Batı surları yan tarafta.
Şurada değişik bir semboller var bak. Yabancı dilde yazıyor.
Aşağıda yazmışlar.
Abi yukarıya bak.
Efendim uyurken bizi koru, uyanıkken kurtar, seni koruman olursa bizi kimse.
Oo, güzel. 1500-1509 yılları arasında yapılmış bu arma yukarıdaki az önce gösterdiğim. Evet, yer altında
Biraz daha aşağıya.
Amphora depo sergisi. Evet. Burada küpler var. Bunlar şarap şişeleri mi oluyor?
Evet. 9. yüzyılda batan bir Bizans gemisinin batığından Bodrum'u süngerciler bulup çıkarıyor 95-98 yıllarında. Marmaris ile Datça arasında bir koy var Bozburun orada.
Yani sesini tam alamıyor olabilirler.
Sömürgeciler
Marmaris'le Datça arasındaki bir koydan Bozburun'dan 9.
Bozburun'da 9. yüzyılda batan Bizans gemisi içindeki şarap çıkarıyor.
yüzyılda batan bir geminin şeyleri, küpleri. İçinde şarap varken mi çıkarıyorlar abi yoksa <laughs> boş mu çıkarıyorlar?
Evet tabii. Şarabı içtik. Kutuları dizdik. Oha. Gelen geçen sebeplensin gözlüm.
Şu kokla emin kokla var mı yok mu içinde?
1200, 1100 yıllık şarap var.
Baksana şöyle. Fotoğraflardan belli.
Evet, süngerciler buluyor.
Evet. Burada yine armalar gördük yukarıda. Bu armalar 1496 yılında yapılmış. Buraya motif olarak işlenmiş. Burası da avlusu herhalde. İçeride cami mi var?
Bu sonradan ekleniyor.
Ha, birinci avlu.
Yani Kale 1402 yılında
Abi içeride cami ilk defa gördüm ama böyle kale içinde bir cami ilk defa gördüm.
Bizans Romalılar tarafından yapılıyor.
Bak sitesi kocaman.
Evet. 600 yıllık şarap ya.
Sudur abi, niye şarap diyorsun sen ya?
Çünkü o zaman su yok dünyada.
Nasıl yok ya?
Ha?
Nasıl yok?
İçemiyorlar suyu. O yüzden şarap veya bira tüketiyorlar genelde.
İçerisi bayağı ferah da.
Özellikle 6 6.
Şöyle yine camla şey yapmışlar.
Şurada mezar var.
Çok iyi ya, şuraya baksana.
Sanırım şu da mezar ama içi boş.
Caminin altına mezar mı koymuşlar ya?
Kimin mezarı ki acaba?
Aa, aynen. Reisi gömmemişler bile. Kemikleri sızlıyordur bunun.
Şapel olmuş. Şapel yani.
Hı?
Şapel mi?
Şapelden camiye çevirmişler yani. Kalenin şapeliymiş. Şapel öncesi kalıntılar.
Ve kaleden 4 yıl sonra yapmışlar. 1406'da yapmışlar.
1406. Güzel. İkinci avluya geldik şu anda. İkinci avluda da ortada bu sefer heykellerin kafaları yok. Sadece gövdeleri var. Neden böyle yapmışlar acaba? Bak işte. Gitmişler bunlara isim kazımışlar. Sivas. Arkadaş bu nedir ya? Şu nedir yani? Terbiyesizler. Evet, şuradan bir Bodrum manzarası alabiliyor muyuz? Çok esiyor, çok. Parçalı bir manzara alabildik oradan. Şimdi kalenin zirvesine doğru çıkıyoruz. Horus'un gözü Skrabe. Yakınlaştırıyorlar şöyle. Abi bu sağdan sola mı okunuyor, soldan sağa mı? Bir de boşluk bırakmamışlar ya. Şu yazıda boşluk yok abi. Ne acaba bu? Oy mena, o mena. Bak. Koltuk biçimli kaide. Hoba. Goldlar var burada. Altından şeyler var, desenler var. 24 ay mı acaba? Abi. Kari Ali Prenses. Yani Karian Prenses. Prenses, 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 prenses.
Şöyle. Abi eğer prenses buysa çok çirkinmiş ya. Ama takıları güzel. Sen taca bak. Taç da güzelmiş. Yine bir motifli. Yılan kafası mı o? Yok, koç gibi bir şey herhalde. Burada da lahite duruyor. Oo, gömmüşler gitmiş. Allah rahmet eylesin. Allah taksilatını affeylesin. Abi Bodrum Kalesi'nin zirvesine doğru çıktık sayılır. Yer çok güzel ya. Adamlar çok iyi yapmışlar bu kaleyi. Son serginin olduğu yer varmış. Bu herhalde zirve sonradan. Yukarılara çıkış var mı bilemedim. Evet, bir de şu sergiye girdik mi? Quesada sergisi Fransız Kulesi olarak geçiyormuş burası. Kafamız çarpmasın eğilim. Oo. Yine bir takılar makılar. Ne yapıyor onlar? Savaş mı yapıyorlar?
Figürinler. Herhalde heykelcik. Adaklarda madaklarda.
Bu video komiklik içermektedir.
Tacın burada olması beni mutlu etti abi. Çünkü bu güzellik gelip geçici.
Abi, aynen. Abi bu güzellik geçici abi.
Doğru mu? Dünya güzeli de olsa ölüyorsun gidiyorsun.
Aynen. Yaşlanıyorsun, kırış kırış oluyorsun falan ama abi şuna baksana ya.
Bu güzellik baki. Kaç yüzyıldır burada.
Abi parlıyor parlıyor. Abi
Ya şu altın nasıl bir işçilik var üzerinde, nasıl bir...
çok değerli ya. Aynen. Abi biz birazcık şey miyiz ya?
Ben aşık oldum.
Abi <laughs> biz abi ölümsüz aşkı altında bulduk değil mi?
Ölümsüz aşkı buldum şu an. Evet, altında buldum.
Abi bence o zaman ne yapıyoruz abi? Parayı altına mı yatırıyoruz?
Kesinlikle.
Yatırım tavsiyesi midir?
Evet.
Abi tamam.
Parayı altına yatıracağız.
Abi bundan sonra böyle.
Aşk için yatırım yapacağız.
Aşk için abi.
Evet, şimdi Pedasa sergisine gidiyoruz. Fransız Kulesi. Söylediklerine göre burada kalede görebileceğimiz en antika parçayı bulacakmışız. Şimdi heyecanla devam ediyoruz. Hemen girişte bizi güzel eserler karşılıyor. Şöyle duvarlar, şöyle anıtlar. Birazdan antika parçayı göreceğiz sanırım. Şöyle devam ediyoruz. Ve işte burada.
Kaç yıldır uyuyorum abi? Kaç oldu?
<laughs> Kalenin en antika parçası bu. Oy, çıktık artık, kapıyı kapattım. İçeride bir şey unuttuysan alamazsın.
Yok abi.
Kardeşim 3 amfora dolusu şarap içmişim. Bir hatunun bacağında çok temiz sarılmış Küba prolarından içmişim.
Vallahi çok iyiydi o. Helen kralından mı gelmişti o ya?
Helen miydi? Belen miydi?
Vallahi bir kral göndermişti sağ olsun.
Şu kafasında taç olan kimdi? Kirios muydu? Kiryas mıydı?
Ali bir şey Ali'ydi.
Kayray mıydı? Kayray.
Aynen Kayra olabilir.
Ya her neyse, amforasına kurban olduğum o
Severim.
Abi şimdi Bodrum Kalesi'ni gezdik ve bitti.
ne biçim şarap. Kale bitti. Şöyle gözlüğümü çıkartayım.
Kale bitti abi.
Gözümü görsünler.
Ver ben de gözükmüyor.
Birkaç merhumu ziyaret ettik ki orada kemikleri duruyordu.
Allah rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin. Evet. Yorumlarınızı alalım Emin.
Ben
Kameraya doğru mu anlatalım? Kendine mi anlatalım?
Kamerayı anlatalım ya.
Şeye girelim.
birkaç kelime söyleyeyim. Öncelikle gezdiğim en büyük yer. Müze. Müze diyebilirim.
Gezdiklerimizin içinde en büyüğü bu.
Gez gez bitmiyor.
Net.
Arkeoloji müzesi diyelim. Yani bir de.
Gez gez bitmiyor gerçekten.
Evet.
Yani daha belki çoğunu gezmemişizdir.
Aşağıda bir şeyler var. Geçerken onlara bakacağız ama artık hani video işini bitiriyoruz.
Abi dikkatimi
Abi çok yoruldum.
Kafeye doğru yürüyeceğim.
çeken bir şey daha var abi. Böyle antik şeyleri gösteriyorlar ya. Çoğu kadın süs eşyası. Bu kadınlar <laughs> yüzüğüdür,
<laughs>
Ha, bak geliyor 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 geliyor.
küpesidir.
Kafanın taş geliyor. <laughs> Taşlanacaksın.
Hoppa.
Yani yıllardır değişmemiş gerçekten.
Abi ama
Milattan önce 500 yazıyor. Bakıyorum altın yüzük.
kadınlar çiçektir, bunu unutma, tamam mı?
Bir işlemesi var.
Abi kadınlar çiçektir.
Acayip bir şey.
Onlar istiyorlarsa yapacaksın Emin.
Yapacaksın.
Bu kadar yani.
Bir de mutlu
Abi tamam da milattan önce 500 yılında bir bardak yap. Efendime
yapmış.
Abi bardak da var.
söyleyeyim bir tepsi yap.
Yapmış.
Tamam, bir bardak yapmış, bir de altından kolye yapmış.
Bu da var.
Yani mutlu etmesin mi?
Güzel yap. Ama oran birebir.
Heh.
Mutlu etmesin mi?
Şimdi
Yani sen milattan önce yaşayan bir adam kadar olamıyorsun şu anda, farkındasın değil mi?
daha güzelini soralım.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Yani
Bugün o altın yüzüğü bulursan bir yerde mutlu olur musun, olmaz mısın?
bardağı buldun, ne yapacaksın?
Olurum canım.
Abi.
O günden bugüne sana mutluluk bırakıyor kadın.
Ben kadınların yıllardır aynı güzellik algısının hiç değişmediğini söylüyorum. Ya kendilerine bakıyorlar ya.
Abi.
Biz çok ayıyız abi.
Şöyle düşün. Hayır hayır hayır.
Erkekler olarak biz.
Olay çok basit abi. Kadınlar nadir olanı seçerler. Bunu unutma.
Yani her yer altın olsun.
Abi nadir olan altın o zaman onlar için kıymeti kalmaz.
Kıymeti kalmaz.
Abi eğer bir kadın tarafından seçiliyorsan nadirsindir.
Bir parça taşla koca bir,
Bu kadar abi. Kapatabilirsin. Bitirelim burada.
bence güzel bir son oldu.